Bursa'ya hoş geldiniz. Cantik Pide Kebap Salonumuza hoş geldiniz. Yapıyoruz aynen. Ya neye gülüyorsun? <laughs> Üstüne çıktı.
Evet, herkese merhaba. Bugünkü rotamız Bursa. Neden Bursa'ya geldik?
Yemek yemeye.
Hayır, onun için değil. YouTube, şey Instagram'da sordum ya.
Ha evet.
En çok Bursa yanıtı çıktığı için o yüzden Bursa'ya geldik.
Bursa videosu çekmeye geldik.
Güzel gidiyor, niye bozuyorsun? <laughs> Çok tatlısın.
Ya mükemmelsin Mina.
Evet, e, bol bol yemek yiyeceğiz. Az gezeceğiz. Çok yiyeceğimiz bir video olacak. Israrla Kaan benim oynamamı istiyor ama oynamayacağım bugün. Şarkı da yok, oynama da yok.
Lütfen Bursa'nın... Ben o oynatacağım seni.
Bugün bu, bugün ne az.
<laughs> İskender yerken masada kaldıracağım, oynatacağım seni Bursa.
Ama zaten ben güzel lezzetli bir şey yiyince zaten dayanamıyorum biliyorsun.
Oh çok hadi çok.
Hadi gezelim, hadi çok konuşun. Hadi koş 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 koş. <laughs> Önde benim olmam lazımdı, gel.
Geç o zaman.
Aynen böylece. <laughs>
Evet, cin aralığındayız. Hadi geç şöyle.
Tam bize göre bir aralık.
Gel.
<laughs> Niye cin aralığı deniyor buna? Bak e, şimdi şöyle, savaş zamanında burada insanlar kaçarken, e, daha doğrusu kaçarken değil, askerler insanları kovalarken askerler şu sokağın başına geliyorlar.
Onu sen daha iyi biliyorsun.
E, ve insanların buradan kaçamayacağını düşünüyorlar. Ancak buradan kaçan cindir diyorlar. Ondan sonra da bu sokak e, cin aralığı sokağı olarak kalıyor ve dünyanın en dar sokağı.
Evet. Evet, hadi gidelim.
Hadi.
Diğerlerini de çıkışta söyleyelim.
Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt.
Şimdi çıktığımızda sağ tarafımız Uludağ manzarası oluyor değil mi?
Evet, sağa doğru çıkarsanız Uludağ manzarasını göreceksiniz. Sola doğru inerseniz çarşıya iniş yapacaksınız. Biz çarşıya iniş yapacağız.
Aynen. Yemek yemeye gitmek istiyoruz artık.
Hayır, kahve içeceğiz ya önce.
İlk başta kahve mi içelim? Tamam. Kahve ısmarlayacağım. Tamam. Kahve içmeye gideceğiz.
Saat on buçuk hala kahve yok.
Tamam hadi gidelim.
Açık mı açık mı diye.
Açık mı işte soralım, sonradan şey oluyor.
Açık. Burada unutan.
Aşkım açlıktan oluyor bunlar.
Hep sensin ama normalde
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
unutan yanlış.
sıfır beş.
Tamam, güzel çıkıyor muyuz?
Oh wow. Oh my god.
Cantık yemeye geldik.
Evet, nereye geldik? Tarihi Cantık Pide Fırını'na gelmişiz.
Aynen. Bu evet, bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri zaten açıkmış burası.
En meşhur yerine. Değil mi?
Seçerken güzel seçiyoruz, yapıyoruz yani. <laughs> Ya neye gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> Arka... Ya siz belki duymuyor olabilirsiniz ama arkada... <laughs> Hayır söyleyemeyeceğim. Günah girer miyiz acaba?
Abi.
Megafonu açık unutmuş. Ezan okumaya çalışıyor. Herhalde şey yapıyor. Sound check yapıyor.
Ezan saati de değil.
Tövbe.
Ama öyle değil miydi? Soundcheck yapıyormuş gibi değil miydi? S, S, Allah.
Öyleydi tövbe.
Allah'ım günah yazma ya Rabbim.
Tövbe yarabbim.
<laughs> Neyse, cantik pide yemeye geldik buraya.
Tövbe. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Allah'ım sen günah yazma yarabbim.
Fiyatları şöyle gösterelim size, boşver.
Ha, evet evet fiyatları paylaşalım, gösterelim.
Evet. Evet. Kıymalı cantik elli beş T L. Cantik ne? Cantık elli beş T L. Kıymalı kaşarlı cantık yetmiş beş lira. Geri kalanında kuşbaşılı vesaire, kaşarlı, sucuklu.
Öyle olmaz. Kuşbaşılı altmış beş, kuşbaşılı kaşarlı yetmiş beş, kaşarlı altmış beş, kaşarlı sucuklu yetmiş beş. Bu kadar.
Bu kadar. Ayranın, çayın vesaire bilmiyoruz.
Kameramanımız
<laughs> Gülmekten gözyaşı geçiyor.
gördün mü? Acı iş.
Dur.
Deneme deneme.
Deneme diyor.
Deneme deneme çekimi yapıyor işte.
<laughs>
Yok o öyle kendi kendine yaptı, cami hocası falan değil yani.
Cami hocası değil, aynen deneme yapıyor ya. Neyse.
Dalga da geçmedi yani, yanlış anlaşılma olmasın.
Evet.
Sadece biz her konuşmaya başladığımızda geldiği için biz güldük.
<laughs> Ses muhtemelen size gelmiyordur.
Evet.
Oh Allah'ım.
Allah'ım çok eğlendim ama olsun.
Pidelerimiz gelsin de bir an önce yemek yiyelim.
Hadi.
Beynimize kan gelsin.
Cantıklar. Cantık cantık.
Deneme, hangisinden yapacaksın deneme?
Ben bununla yapacağım.
Ben sucuk kaşardan bir deneme başlayacağım.
Ama asılından başlamamız gerekmiyor mu?
Tamam, ben de sade kıymalıyı aldım.
Dur ben de ondan başlayayım.
Şöyle yapalım o zaman. Şöyle bana Hı. Boş ver çatalı aşkım. Ne yapacağız çatalı?
Çatal da neymiş? Şunu şuradan çıkart da bari biz de yiyelim.
Hmm.
Nasıl güzel bir şey mi? Nasıl bir şey?
Daha yeni ağzıma attığım için. Ama genelde has şey çok sulu sulu öyle güzel bir şey.
Hmm.
Pideden ayrı bir şey yani bu. Nasıl, güzel miydi?
Çok güzel.
Mükemmel değil mi?
Hmm.
Muhtemelen bize yetmeyecek birer tane. <laughs>
Her şeyi nasıl yiyeceğiz sonra? Çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Kesinlikle inanılmaz güzel. Dışı çıtır çıtır, içi sulu sulu.
<laughs> Bitirmişiz bile neredeyse.
Gönülden tavsiye yani. Böyle bir şey yok. Uzun olduğum anlar olsun.
Evet, pidemizi yedik. Biraz <laughs> biraz sindirimimizi hızlandırmak için.
Boyu uzatıyor. <laughs>
Çünkü çok fazla yemek yiyeceğiz daha. Ee, Kozağına gidelim. Ko- evet, kahve içelim vesaire, bir şeyler içelim.
Bir şeyler içelim, kahve içelim artık.
Soda moda içelim. Ondan sonra e, tarihi Cantık Pide'den altı yüz metre uzaklıkta zaten aşağı inip sağ yapacaksınız.
Buradan yürümesi kaç dakika? Evet. üç dakika.
Ondan sonra Kozağına, dümdüz Kozağına gidiyor.
Harika.
Hadi gidelim o zaman. Bir sonraki durak.
Evet, Kozan'dayız.
Evet, bayıldım ben. Gerçekten bayıldım.
Açık mıymış? Ha, sen hep ondun hadi.
Açıkmış.
<laughs> Aynen.
Benim onum ama onum.
Kozan'dayız. Gerçekten çok güzel. Atmosferi zaten.
Ya sen nasıl Bursalısın?
Ya Bursalıyım ama gelmedim hiç. Ne yapayım şimdi?
Hii, çok güzel arkadaşlar. Nasıl biliyor musunuz? Böyle kocaman kocaman ağaçlar. Teşekkür ederiz. Ve o kadar eski ki ağaçlar anıt ağaç olarak e, şey yapılmış, etiketler yapıştırılmış onlara. Ve böyle çok huzurlu bir yer. Bayıldım. Üst tarafları da gezdireceğiz size ama önce bir çayımızı kahvemizi içelim sonra.
Sindirimimizi kolaylaştıralım çünkü çok ağır bir şey yedik sabah sabah.
O kadar da ağır değildi. Ben gayet memnunum yedik.
Ben de memnunum da yani.
Çünkü biz o üçün üstüne bir tane daha ekledik de. Bir tane daha kıymalı söyledik. Dört oldu. Ben buraya bayıldım.
Aynen. Alt üst kat iki kattan oluşuyor. <laughs> Alt katta üst kat.
Benim heyecanımı ne kadar iyi yaşıyor değil mi?
Alt <laughs> alt katta üst katta başörtü, tülbent artık fular, eşarp.
Aynen. Eşarp, fular, seccade.
Hepsi bunlar hani Bursa ipeğiyle meşhur olduğu için zaten onlar satılıyor.
Öyle mi?
Burayı kim yaptırmıştı?
Kim yaptırdı? İkinci Beyazıt.
İkinci Beyazıt. Kaç yılında? bin dört yüz doksan bir yılında yaptırdı. Ortasında bir şadırvan var. Yedi kubbeli. <laughs> Öyle.
Bravo.
Alt katta çay kahve içebileceğiniz, su içebileceğiniz. Yani Bursa'ya geldiğinizde uğramadan gitmemeniz gereken yerlerden bir tanesi. Çok huzur verici bir yer.
Evet, çok huzurlu bir ortam. Ben bayıldım. Mutlaka gelin.
Evet.
Pişman olmazsınız.
Bir sonraki durağa gidelim mi hazır?
Ay bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bizi dinleyip de hiç pişman olan yok. Hep çok güzel yanıtlar alıyoruz.
Aynen. Yorumlar falan çok güzel gerçekten. Bu arada
Hepinize teşekkür ediyoruz. Bize abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın ve lütfen Instagram üzerinden de bizi takip edin. Olur mu?
aynen.
Geze Tada. Her yerde Geze Tada. Selanur Terzioğlu, Kaan Terzioğlu.
Kaan Terzioğlu.
<laughs>
<laughs> Hadi bir sonraki durağa. Şimdi <laughs> çok güzel olmuş.
İki dakikada maşa yaptırdım saçımı hemen. Teşekkür ederim.
Şimdi Bursa'ya gelmişken ne yenmez? Ne, ne yenmez? Ne yenir?
Ne yenmeyeceğini bilmiyorum da süt helvası yiyeceğiz herhalde.
Her şey yenir be. Süt helvası yiyeceğiz, evet. Bursa'nın süt...
Bilmiyorum, benim tatlıyla çok aram yok ki arkadaşlar. O yüzden
Bence beğenecek süt helvasını da yani şimdi şey yapıyor.
bilmiyorum.
Neyse süt...
Beğenirsem söylerim canım.
Evet. Çok sıcak değil mi ya bugün hava? Basık ve sıcak.
Sıcak burası neresi? Adı ne buranın?
Bura Bursa Süt Helva buranın ismi.
Neredeyiz?
Bursa'dayız.
İlk tadımı sen yap bakalım. Çok merak ediyorum bence.
Ben yanık şeyleri severim, yanık yiyeyim.
Niye kokluyorsa? Bence hiç.
Değişik. Güzel, kötü değil. Nişastalı bir şey bu, değil mi?
Şey gibi çocukken hani böyle mama, yanmış mama gibi bir şey.
Mama, yanmış mama.
<laughs> Mama bildiğimiz mama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Böyle dersek yanlış anlaşılabilir. Hakaret için de mama diyorlar. Biz hala mama yiyoruz.
Yok güzel güzel. Çok güzel yani. Ben beğendim. Benlik bir tat. Şehir severseniz, sütün içine cici, cici bebe katıp yemeği severseniz aynı tat bence, değil mi?
Yok o kadar da değil. Muhallebi işte. Değişik.
Aynen, ben beğendim.
Ben çok sevmedim.
Hadi bitirelim de şunu o zaman. Daha İskender yemeğe falan gideceğiz yani. İki kahve. Niye gülüyorsun aşkım? Ne oldu? Ne geldi?
Helvanı yedik gibi geldi.
<laughs> Eyvallah yedim. İki, iki Türk kahvesi, dört su, değil mi? Dört su, bir süt helvası iki yüz lira arkadaşlar.
Evet.
Süt helvasını yediğimiz porsiyonu yüz otuz liraymış. Kahveler, sular, geri kalan iki yüz lira tuttu.
Aynen öyle. Yani şey de e, porsiyon da bayağı büyük.
Büyüktü yani. Dört kişi rahat yerdi biz.
Bence de yer.
Aynen. Ben birazcık hayvani bir şekilde yediğim için <laughs> çok yedim.
Çok yedim diyelim o.
O yüzden yedik yani, bitirdik. O zaman nereye gidiyoruz? Bir sonraki durağa. Koş koş koş. Bursa'nın en ikonik yerlerinden bir tanesi.
Irgandı Köprüsü'ndeyiz değil mi?
Evet, Irgandı Köprüsü'ndeyiz. Tarihi bin dört yüzlü yıllara dayanıyor. Ee, Evliya Çelebi bin altı yüz kırk yılında Bursa'ya geldiğinde Irgandı Köprüsü'nde iki yüz tane dükkan olduğunu bahsetmiş e, seyahatnamesinde.
Evet.
Ama şu anda galiba otuz iki veya otuz altı tane dükkan olduğu söyleniyor. Zaten gezeceğiz birazdan içini.
Doğru.
Ee, burası biz iki sene önce geldiğimizde bu peyzaj yoktu. Yani burası şu an altında gezebiliyorsun.
Evet, çok güzel olmuş.
İşte Uludağ'dan akan su yanından geliyor. Yani mükemmel bir tarihi e, destinasyon olmuş.
Aynen öyle, çok güzel olmuş. Ama burada şunu da söylemek gerekiyor. Dünya üzerinde üç tane böyle e, köprü bulunmakta. Üzerinde alışveriş yapılan, değil mi?
Evet. Yapabil, aynen yapabileceğiniz. Aynen. Onları da söylerim, hatırlamıyorum.
Onlardan bir tanesi burada.
Burada bir tanesi de İtalya'da, Norveç'te, bir de galiba buradaydı. Ben, ben kendimi düzeltirim videoda.
Galiba.
<laughs> Editlerken.
Aynen öyle. Bir yerlere eklersin.
Evet, evet. Evet. Hadi.
Hadi devam, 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 devam. Ne yaptık? Az önce aşağıdan gösterdik tarihi Irgandı Çarşılı Köprüsü'nü. Şimdi üst tarafındayız.
Neyse, duyulmuştur inşallah mikrofonda. <laughs> Evet.
Brandayı, muşandayı yırttılar.
Yıktılar.
Seni sıktılar.
Artık var gülmek istemiyorum var ya, gırtlağıma kadar güldüm bugün.
<laughs> Onu çalarak, bağırarak geliyordu da o yüzden, yoksa durduk yere gelmedi bu. on dokuz Mayıs olduğu için ve pazar günü olduğu için bir kısmı kapalı dükkanları. Genel olarak burada sanat işçilikleri, el işçiliği olan dükkanlar var. Çantacı, işte resimler, ondan sonra ileride küçük bir kafe, işte boncukçu vesaire bu tip şeyler var. Gelince burayı ziyaret edebilirsiniz.
Ama artık buradaki gezimiz bitti.
Koşun.
Koşalım. Artık İskender yemeye gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Sürpriz, orada görüşürüz. Ee, Yavuz İskenderoğlu'na geldik. Kebapçı. Botanik Park'ın içinde.
Evet.
Ee, birazcık sıkıntılı bir süreç oldu. Çünkü on dokuz Mayıs olduğu için çok kalabalıktı. Kapıda rezervasyon oluşturuyorlar sitede. Ama bizimki hızlı ilerledi birazcık.
on dakika sürmedi.
on dakika falan bekledik ama bizden önce gelenler bekliyor. Muhtemelen biz üç kişi olduğumuz için girebildik. Küçük bir masaya alındı. İskenderlerimiz de gelsin.
Ondan sonrasını sonra konuşuruz.
Aynen.
Fiyatları söyle ama.
Fiyat porsiyon.
Evet, söylüyorum. Bir porsiyon beş yüz kırk beş, bir buçuk sekiz yüz on beş, çocuk porsiyon üç yüz, patlıcan yetmiş beş, yoğurt kırk, patates kızartması yüz otuz.
Evet. Yani makul fiyatlar. İstanbul'da da yediğimizde aynı şekilde bu fiyatlara veriyoruz ve şu anda Bursa'nın en meşhur İskendercisi'ndeyiz. Mavi dükkana gitmedik. Mavi dükkan, her gittiğimizde mavi dükkana gidiyoruz. Bir de burayı denemek istedik.
Evet, bu sefer de burayı deneyelim dedik. Ee, çay Türk kahvesi otuz beş T L, içeceklerde en pahalısı altmış T L.
Bakalım. Aynen.
Mustafa Kemal Paşa peynir tatlısı da yetmiş T L.
Onu da deneriz belki.
Bütün menüyü okudum.
Aynen.
Ben denemem. Daha artık zafiyat geçiririm, denemem. Ben zirvede bırakmak istiyorum.
Ben denerim. Ben denerim.
Geldi İskender'imiz. Hadi bakalım tadına.
Hadi bakalım.
Hmm, çok güzel.
Teşekkürler. Mükemmel.
Çok güzel.
Çok o kadar tereyağı gelmesine rağmen tereyağı ne kadar çok değil mi?
Bir şey soracağım ama buraya gelemiyorum diye sakın üzülmeyin. Kuzguncuk'ta Mete'de de gidebilirsiniz.
Evet.
Tadı aynı değil mi? Aynı.
Bana aynı gelen o Methet'teki biraz daha farklı. Daha hani şeyde odun ateşinde falan vesaire pişiyor ya.
Çok güzel. O da çok güzel.
Onun kokusu mokusu daha apayrı.
Evet.
Kuzguncuğu da gezebiliriz yani. Biz bir yemeğimizi yiyelim, devam edeceğiz videoya. Hadi.
Şimdi yemeğimizi yedik. Bir keyif konuşması yapalım dedik sizinle.
Bu arada gezimiz de bitti.
Aynen. Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Ve bence beğenmişler.
Beğenmişler midir sence? Beğen, beğendiyseniz yorum atın.
<laughs> Beğenmeyenler daha hızlı yorum atıyor.
Beğenin.
<laughs>
<laughs> Aynen. Şimdi buraya gezdik. Burası aslında bir müze İskender kebap yeri gibi. Üst katlarını falan buraya gelmişken gezin yani. Biz şu anda konuşurken arkada zaten çektiğim videoları göreceksiniz. Beğendin mi İskender'ini?
Yani benim bu
Ya şöyle söyleyeyim. Beğendim beğenmedim demeyeyim. Ee, beş üzerinden bir puanlama yapalım. bir ile beş arasında bir puanlama yap.
dört.
Benim üç. İsim, isim vermek istemiyorum çünkü belki bir video da çıkartabiliriz ondan.
Daha iyisini yedim.
İstanbul'da tadım.
Ben söyledim az önce.
Söyledim mi?
Evet. İlk ısırıkta söyledim.
<clears throat> Hmm.
Çünkü gurme bir insan, <laughs> gurme bir gurmelikle hiç alakası yok.
<laughs> Tamam neyse. Burayı da kötülemiyoruz. Kesinlikle çok güzel bir İskenderleri var. Çok hafif hatta. Ee, ama İstanbul'da Kuzguncuk'ta yediğimiz Methet de yani şimdi zirve bizim için.
O zirve. Çünkü Bursa'da kaç tane yerde yedik.
Evet.
Orası zirve. Efsane İstanbullular gidin.
Aynen. İstanbullular gidebilirsiniz geldiğinizde.
Evet. Buraya da gelebilirler. Güzel.
Yani şöyle söyleyeyim ben. Hatta İstanbul...
Ama bir şey söyleyeceğim. Buranın hizmeti müthiş hızlı.
Evet.
Müthiş hızlı. Yani kahveyi söyledik, bir baktık geldi.
Aynen.
Ada pişti mi diye güldük. O kadar hızlı geldi.
İskender'i söyledik, kesip gel- göndermiş. Ha, ya hazırda bekletiyorlar. Hazırda beklemiş gibi değil.
Yok canım, hazır gibi tadı yoktu yani.
Tabii ki bilmiyorum. Bir buçuk iki dakika içinde geldi İskender'imiz falan.
Kesilmiş gelmiş.
O zaman hadi kapatalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir...
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen.
Abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz. Instagram'da takip edin.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki durakta
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bursa'ya hoş geldiniz. Cantik Pide Kebap Salonumuza hoş geldiniz.